Toplanmışlardı. Aynı zamanda Kadıköy Kaymakamlığı'nda bu konuda vermiş olduğu bir karar vardı. Koronavirüs tedbirleri nedeniyle toplanma yasağı duyurusu yapılmıştı. Ancak göstericilerin toplanması üzerine e, o noktada iki Şubat tarihinde toplam yirmi dokuz kişi için gözaltı kararı verilmişti. İşte o yirmi dokuz kişiden yirmi üçünü e, adliyeye sevk edilmiş ve ikisi hakkında da iki kişi hakkında da E, polise direnme ve mukavemet gösterme suçlarından tutuklanmasına karar verilmişti. Diğer yandan iki Şubat tarihindeki o Kadıköy'deki gösterilerde e, polis araçlarına saldıran, tekmeleyen ve e, taşlarla saldıranlar, aynı zamanda konteynerlere, çöp konteynerlerini devirenler vardı, çevreye zarar verenler vardı. İşte o görüntülerden incelendi ve altı kişi hakkında da gözaltı kararı verilmişti. O altı kişinin beşi tutuklama talebiyle, e, biri ise adli kontrol uygulaması talebiyle de mahkemeye sevk edilmişti. İşte bunlardan dördü tutuklanmasına karar verildi. İkisi içinse adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Yani toplamda o iki Şubat'taki Kadıköy'deki izinsiz yasa dışı gösterilerde altı kişi altı kişi tutuklanmış oldu diyelim. Peki neydi? Hangi suçlamalarla tutuklandılar? Onu tekrar aktaralım. Tutuklanan göstericiler toplantı ve yürüyüşlere silah ve benzeri aletler taşıyarak ve aynı zamanda kendilerini tanınmayacak hale getirmek suçlaması, diğer yandan terör örgütü propagandası yapma, kanuna aykırı toplanma ve uyarılara rağmen kendiliğinden dağılmama suçlaması ve aynı zamanda kamu malına zarar verme gibi suçlardan tutuklandıklarını aktaralım. Tekrar edelim. iki Şubat'taki izinsiz yasa dışı gösterilerde toplamda altı kişi tutuklanmış oldu Nihan.